Herkese merhaba. Bugünkü konumuz birinci sınıf öğretmeni. Birinci sınıf öğretmeninin önemi. Şimdi birinci sınıf öğretmeni neden çok önemlidir? Çocuk ana sınıfında. Eğlenceli bir dönem. Çocuk eğlenerek, oynayarak öğreniyor. Bilgi daha az veriliyor. Çocuk rahat bir dönemden birinci sınıfa geçiş yapıyor. Birinci sınıf ne? Okuma yazmanın öğretildiği bir dönem. Birinci sınıf ne? Kuralların çok fazla olduğu bir dönem, bir sınıf. Birinci sınıf ne? Bilginin yoğun bir şekilde boca edildiği bir sınıf. Şimdi burada işte sınıf öğretmeninin önemi ortaya çıkıyor. Sınıf öğretmeni bu geçiş sürecini usta bir yönetmen gibi yönetmesi lazım. Çocuğun bu geçiş sürecinden zarar görmemesi için. Kaliteli bir birinci sınıf öğretmeni ne yapar? Öncelikle şu, en büyük hatalardan birisi bu. Kaygı. İyi bir birinci sınıf öğretmeni kaygıya kapılmaz. Kaygı şu, benim çocuklarım okuma yazmaya geçemese, benim öğrencilerim okuma yazmaya geçemese. Birinci sınıf öğretmeni şunu bilir. Öğrencide herhangi bir öğrenme engeli yoksa veya öğrenci devam sorunu yaşamamışsa, dersleri takip etmişse kesinlikle ve kesinlikle her çocuk okuma yazmaya geçer. Yine başarılı sınıf öğretmeni ne yapar? Bu kaygıyı taşıyan anne babayı iyi bir şekilde yönlendirir. Çünkü anne baba ne yapıyor? Hangi hatayı yapıyor? Çocuk okul bitiyor, çocuk eve geliyor, çocuk dinlenmesi lazım, oyun çağında oyun oynaması lazım. Hemen anne baba çocuğun yemeğini veriyor, biraz belki dinlemesine müsaade ediyor. Hemen işte gel işte şu harfi yazalım, şu çizgi çalışmaları yapalım, bugün ne öğrendin, bugün ne yaptın? Çocuk üzerinde yoğun bir baskı kuruyor. Niye? Belki işte komşusunun çocuğunu duymuştur, komşusunun çocuğunun annesinin yaptığı çalışmaları duymuştur veya işte birilerinden bir şeyler duymuştur. İşte çocuklar veya işte çocuğunun okuma yazmaya geçemeyeceğini düşünüyordur. İşte başarılı sınıf öğretmeni hem veliyi hem sınıf içinde oluşan bu kaygıları başarılı bir şekilde yönetir. Kaliteli bir sınıf öğretmeni başka ne yapar? Şunu bilir. Çocukların farklı zeka türlerine sahip olduğunu bilir. Ve bu yüzden de o zeka türlerine hitap eder. Nasıl olacak? Şimdi öğretmenlerin genelde şu metodu uyguluyorlar. 40 dakikalık bir dersi düşünün. 40 dakika öğretmen aktif, öğrenci pasif. Kaliteli bir öğretmen sınıfta kendini gereksiz kılabilen öğretmendir. Öğrencileri aktif kılar, kendini pasif kılar.
Bunu nasıl yapacak? Belki 5 dakika, 10 dakika dersini anlatır, bilgiyi verir. Daha sonra öğrenciler gruplara ayrılabilir veya bireysel olabilir. Öğrencileri işin içine sokar. Çünkü bir yöntem uyguladığınız zaman 40 dakika siz konuşuyorsanız sadece işitsel zekaya hitap ediyorsunuz. Görsel zekayı kullanıyor. Belki çocuk deneme yanılmayla daha hızlı öğrenebiliyor. Siz şimdi kesirleri anlatıyorsunuz. Bununla ilgili belki bir video göstermeniz lazım. Bununla ilgili şekiller göstermeniz lazım. Bununla ilgili belki çocuk bunu kesmesi lazım, göstermesi lazım, boyaması lazım. İşte başarılı bir sınıf öğretmeni bunları yapar. Çocuğun tüm zeka türlerine hitap etmeye çalışır. Verimli bir sınıf öğretmeni ne yapar? Çocukların problemlerini yakından bilir. Mesela şöyle düşünün. Çocuk sınıfın gerisinde kaldı. Belki 10 tane harf verdiniz. Çocuk hiçbirini öğrenemedi, yazamıyor, yazım şeyini, kuralını bilmiyor. Şimdi çocukta bir engel var. Şimdi bu öğrenme engeli mi veya farklı bir engel mi? Şimdi çocuk bir probleme sahip çünkü öğrenmede zorluk yaşıyor. Şimdi öğretmen arkadaş anne babaya şu mesajı vermemesi lazım. Ya sizin çocuğunuz dersleri dinlemiyor. Sizin çocuğunuz sınıfın gerisinde kaldı. Sizin çocuğunuz çok ilgisiz. Sizin çocuğunuz şöyle. Yani atalarımız dediği gibi bir insana 40 kere deli desen deli olur. Şimdi sürekli olumsuz mesaj veriyorsunuz. Sürekli negatif mesajlar yüklüyorsunuz çocuğa ve anne babaya. Belki çok basit bir problemdir. Belki çocuk da arka sırada oturuyordur. Çocukta bir görme engeli vardır. Gözlerde bir sıkıntı vardır. Belki bir doktora gidip bir gözlük kullandığı zaman çözülecek bir problemdir. Ama bu öğretmen tarafından tespit edilemiyor veya anne baba tarafından tespit edilemiyor. Yani siz bir şey yazıyorsunuz tahtaya, ya çocuk sizi görmüyor ki. Sizin yazdığınızı veya işte kulakta bir sıkıntı olabilir, belki işitmede bir sıkıntı olabilir. İşte verimli bir öğretmen bu problemleri en kısa sürede ne yapar? Çözer. Başarılı bir birinci sınıf öğretmeni çocuğa verilmesi gerekenlerin sadece bilgi olmadığını bilir. Bu sınıfta yapılması gereken en önemli şey nedir? Okuma yazma öğrenirken kitap okuma sevgisini de vermek. Bunu kendisi uygulaması lazım. Bunu işte sınıfça uygulaması lazım. En önemli verilmesi gereken davranışlardan biri bu. İyi, başarılı sınıf öğretmenimiz öğrencilere yaklaşımında bir örnek modeldir. Yani öğrenci okula severek, koşarak, mutlu bir şekilde gelmesi lazım, mutlu bir şekilde ayrılması lazım. Bunu öğretmen arkadaşı nasıl sağlayabilir?
Öğrencisini sevmeli, öğrencisine saygı duymalı ve öğrenci şunu hissetmeli: Benim en iyi arkadaşım sınıf öğretmenim. Benim en iyi dostum, benim en iyi sırdaşım sınıf öğretmenidir diye düşünmesi lazım. Bu mesajı öğretmen arkadaşın çocuğa verebilmesi lazım. Sınıf öğretmenimiz hiçbir zaman bir rekabet içinde olmaz. Bazen az da olsa yaşanılan şeylerden birisi bu. Sınıflar arasında bir rekabet olabiliyor. Diğer sınıfta işte şu kadar harf verildi, işte o sınıf şöyle başarılı oldu, o sınıf böyle başarılı oldu, ben de yapmalıyım. Belki her sınıfın seviyesi farklı, her sınıfın öğrenme hızı farklıdır. Siz bu sefer ne yapabiliyorsunuz? Bir hataya kapılıp orada gördüklerini kendi sınıfında yoğun bir şekilde uyguladığınız zaman sınıfta denge kaybolabiliyor, çocuklar strese kapılabiliyor. İşte öğretmen arkadaş sınıfını bilir, sınıfının özelliklerini bilir, o yöntemle devam eder. Zaten söylediğimiz gibi bir geçiş dönemi var. Bu geçiş dönemini siz kendi sınıfınızın yapısına göre yönetmeniz lazım. Diğer sınıflara karşılaştırma yaptığınız zaman işte bu yine çocuklar üzerinde bir stresin oluşmasına neden olabiliyor. İsveç'te şöyle güzel bir yöntem uygulanıyor. Ana sınıfından birinci sınıfa geçiş dönemindeki o problemleri tespit ettikleri için birinci sınıfın yükünü biraz ana sınıfına kaydırmışlar. Nasıl yapmışlar bunu? Harf öğretimini ana sınıfına kaydırmışlar. Yani yoğun bir şekilde olmamakla birlikte çocuklar harflerin, seslerin özelliklerini biliyorlar. Nasıl yazıldıklarını biliyorlar. Bunlarla ilgili kısa filmler izliyorlar. Ne oluyor? Çocuk birinci sınıfa da kontrollü bir şekilde hazırlanmış oluyor. Bizde işte bu daha çok birinci sınıfta yapıldığı için işte bu geçiş sürecinde birinci sınıf öğretmeninin önemi ortaya çıkıyor. Yani şunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Bir çocuğun hayatındaki en büyük mucize iyi bir sınıf öğretmenine rastlamasıdır. İyi bir sınıf öğretmenine rastladığı zaman bundan sonraki eğitim hayatının temelleri de çok iyi bir şekilde atılmış oluyor. Bu çalışmaların tersini düşünelim. Yoğun bir bilgi veriliyor. Öğretmen tarafından sınıf bir yarışa sokulmuş, sürekli ödevler, sürekli aktif olan bir öğretmen. Bu neye yol açıyor? Öğrencide okul fobisinin oluşmasına neden oluyor. Ana sınıfında mutlu olan çocuk, severek koşarak okula gelen çocuk artık birinci sınıfta ağlamalar başlıyor. Anneyi yanında görmek istiyor. İşte veya sabah uyanmak istemiyor, sabah yatağından çıkmak istemiyor, okula gitmek istemiyor, okuldan bir nefret oluşuyor, kaygılar başlıyor, ağlamalar başlıyor. Anne baba tarafından bu sefer baskılar başlıyor, stresler başlıyor ve büyük bir kaygı.
İşte dedim ya, bu geçiş dönemi iyi yönetilmediği zaman, işte bu kaygı tetiklendiği zaman çocukta işte en birinci başlayan şey okul fobisi. İşte öğretmen arkadaş, birinci sınıf öğretmeni bir sanatkar titizliğinde bu süreci çok iyi bir şekilde yönetmesi lazım. Şimdi diyebilirsiniz, iyi güzel de hocam nerede bulacağız kaliteli, başarılı sınıf öğretmenlerini? İşte bir sistem var. Evinizin en yakınındaki okula çocuğunuzu veriyorlar. İşte okula gidiyoruz. 5 tane sınıf var. 5 tane sınıftan birine çocuğumuz düşüyor. Yani burada ne yapmamız lazım? Bizim elimizde bir şey yok. Şansımıza küseceğiz diyebilirsiniz. Yapılacak şeyler bellidir. Öncelikle çevrenizde, çevre okullarınızda başarılı sınıf öğretmenlerini önce tespit edeceksiniz. Yani tabii ki öğretmen arkadaşlarımız hepsi elinden geleni yapmaya çalışıyor ama siz en iyisini bulmaya çalışacaksınız. Bir dedektif titizliğinde sizin kaliteli birinci sınıf öğretmenine ulaşmanız lazım. Kaderimiz buymuş, ne yapalım? Bakın 4 yıl. Şimdi bu İsveç gibi de böyle 2 tane, 3 tane öğretmen yok. Bir öğretmen var. 4 yıl çocuğunuzun temel eğitim dönemine etki ediyor. Olumsuzluklar yaşandığı zaman, az önce söylediğim stresler, kaygılar yaşandığı zaman bu çocuğu etki ediyor ve çocukta okul fobisini tetikliyor ve çocuğun eğitim hayatı, 4 yıllık eğitim hayatı kötü bir şekilde gidiyor ve ondan sonraki eğitim hayatında çok fazla bir şey beklememek lazım. Onun için bir dedektif titizliğinde sınıf öğretmene ulaşmanız lazım. Taşınmanız gerekiyorsa taşınacaksınız. Okul değiştirmeniz gerekiyorsa değiştireceksiniz. Girişimlerde bulunacaksınız. Gerekse okul müdürleriyle görüşeceksiniz. Her şey mümkün. Bu konuda şeye gerek yok. Siz yeter ki o iyi sınıf öğretmenine ulaşmaya çalışın. Bu süreci o iyi öğretmene ulaştığınız zaman bu sürecin ne kadar rahat, ne kadar güzel, ne kadar başarılı olduğunu hepiniz göreceksiniz. Önümüzdeki eğitim öğretim yılında birinci sınıfa başlayacak öğrencilerimize başarılar, anne babalara başarılar. Umarım en mükemmel sınıf öğretmenlerine rastlarsınız. Her zamanki kuralımızı biliyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum bizleri dinlediğiniz için.